Anneciğim, babacığım. baba! Kadın! Gel anneciğinin yanına gel, gel, Annenin yanına gel. gel, gel. Annesinin kudüsü. Ay yok. al canım, canım. Nereden çıktınız siz ya? Sürpriz yapalım dedik. Kadın! <laughs> ...gözlüyorum sizi oh, ben ya. Biz de seni şaşkınım. o, oh, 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 yok, yav, yok. Yav, yav. Yavrum yarasını ya bal olsun aslanım. Allah'ıma bir şükür. Oh, midem bayram oh, etti. Ey, ay kızım benim sen burada aç mı kalıyorsun yavruma? O nasıl laf öyle ya? Ne demek aç mı kalıyorsun? Görmüyor musun maşallah. Topaç gibi topaç. Aç Asl olsun baba ya. Doğru. Topaç değil. İplik gibi. İlahi. <gülüyor> <gülüyor> Oo annemin de karnı iyice şişmiş vallahi. Ne zaman çıkıyor bu velet dışarı? Senden önce teris oluyor. Üç beş gün kaldı tezkereyi alacak vallahi. Doğum için geldik zaten. Sen de yanımızda ol istedik. Anneciğim. <laughs> ah, kızım. <laughs> ah, kızım benim. <laughs> Aha da Suzi geliyor. Hazır mısınız? Suzi! Efendim. Gel kız gel. Bak annemler geldi seni görmek istiyorlar. Ne istiyor yine bu manyak aile? Uf ya. Aman da aman ay şu saçlara şu gözlerin güzelliğine bak. Ay sen <laughs> ne tatlı şeysin evladım. Maşallah. Oğlum kendine çok güzel bir kız seçmişsin. <laughs> Suzi Annemlere seninle evlenmek istediğimi söyledim. Onlar da sağ olsunlar beni kırmayıp hayırlı bir iş için buraya geldiler. Hadi canım. Beni mi kandırıyorsun? Ne demek beni mi kandırıyorsun? Biz bunca yolu boş yere mi geldik? Söyle bakayım benim bu şaşkın oğlum seni üzüyor mu? Ha? Üzüyor vallahi. Hep dalga geçiyor benimle. <laughs> ya baba niye bozuyorsun be? <laughs> ne oldu sana ya? <laughs> <laughs> Buna bakın çok kızdı. Ayıp mı ettik acaba ha? Ayıp... <laughs> dur dur bebeğe bir şey olacak dur. Dur bebeğe bir şey olacak. Hadi! Yavaş, yavaş. Korkutacaksın kadını şimdi ya.